Merhaba hanımlar. Bugün sizlere tunus işi işkembe modelinin anlatımını yapacağım. Modelimiz bu şekilde. Az miktarda yeşil ve çok az miktarda kırmızı ipe ihtiyacımız var. Ana rengimiz siyah. Birlikte örmeye başlayalım. yirmi dört zincirle yirmi dört ilmek çıkararak örmeye başlayalım. Ben yirmi dört tane zincirimi çektim. İlmeklerimi tek tek çıkartayım. İkinci ilmeğim, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Birlikte bu şekilde yirmi dört ilmeği tamamlayıp gelelim arkadaşlar. Evet hanımlar, ben yirmi dört tane ilmeğimi çıkarttım. Geldim. İlk ilmeğimiz tığımızda, ikinci ilmeğimizi bir tane aldık. Diğer ilmeğimizi iki taneyi birlikte aldık. İpimizi doluyoruz. Tekrar iki tane ilmeğimizi birlikte alıyoruz. İpimizi doluyoruz. Tekrar iki ilmeği birlikte çekiyoruz. İpimizi doluyoruz. Doladığımız ip tığımızda kalıyor. Diğer iki ilmeği de birlikte çekerek bir ilmek daha çıkarıyoruz. Yine iki ilmeğimizi aldık. İpimizi doladık tığımıza, bir tane de ilmeğimizi çıkarttık. Bu şekilde ikişer ikişer ilmeklerimizi çıkartıyoruz. İpimizi tığımızın başına doluyoruz. İki tane ilmeği birlikte çekiyoruz. Bu şekilde tekrar sonda iki tane ilmeğimiz kalıyor. Onu da ipimizi tekrar doladık. Sondaki iki tane ilmeği tek tek birlikte tek tek ördük. Şimdi bütün ilmeklerimi geriye toplayarak ikinci sıramızı tamamlamış olacağız. İlmeklerinizi çok sıkmadan örün. İşkembe modeli daha güzel duruyor, daha güzel görünüyor. İlmekler iç içe girmiyor. Şimdi yine ilmeğimiz, ilk ilmeğimiz tığımızda, ikinci ve üçüncü ilmeği birlikte alıyoruz. Bu şekilde. Şimdi ipimizi dolayıp tekrar dördüncü ve beşinci ilmeği birlikte alıyoruz.
Sıradaki ilmeklerimizi yine bu şekilde ipimizi dolayıp ikişer ikişer ilmeklerimizi çıkarıyoruz. İpimizin başını doladık tığımıza bu şekilde. Tekrar tığımıza ipimizi doluyoruz. Bu şekilde tutup birlikte iki ilmeğimizi çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi doladık. İki ilmeği birlikte çektik. Sonda üç tane ilmeğimiz kalacak. Tekrar ipimizi doluyoruz. Sondaki üç ilmeğimizi tek tek örüyoruz. Sondaki üç ilmeği tek tek aldık. Şimdi yine bütün ilmeklerimizi geriye doğru toplayalım. İşkembe modelinde üçüncü sıramızı tamamlamış olacağız. Tekrar birinci ilmeğim tığımda, ikinci ilmeğimi tek ördüm. üç ve dördüncü ilmeğimi birlikte aldım. İpimi doluyorum. beş ve altıncı ilmeğimi birlikte örüyorum. Sıra devamında yine bütün ilmeklerimi ikişer ikişer tığımın başına ipimi doluyorum. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte çekiyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. Sıradaki ilmeğimi birlikte çekiyorum. Bu şekilde bu sıramızda sonda iki ilmek kalacak. Bir sırada sonda iki ilmek, bir sırada sonda üç ilmek kalıyor. O iki ilmeği ve üç ilmeği örmeden önce de tekrar yine tığımızın başına doluyoruz. İlmek kalan iki ilmeğimizi tek tek örüyoruz. Bu şekilde dördüncü sıramızı da tamamlamış olacağız. Şimdi ilk ilmeğimiz tığımızda, sıradaki iki ilmeği birlikte örüyoruz. Tığımızı ipimizi doluyoruz. İpimiz tığımızda. Bu şekilde dört ilmek oluşturmuş olduk.
İlmeklerimizi bu şekilde ikişer ikişer topluyoruz. Bu sırada da sonda üç tane ilmek kalacak. üç ilmeğimizi de tek tek alacağız. Her iki ilmeği toplamadan önce tığımızın başına bir kere ip doluyoruz. Ve sonda üç ilmek kaldı. Bunları da tek tek örüp geriye dönüyoruz. Son bir kez daha tekrarlayacağım. Daha sonra burun kısmını örmek için tekrar geriye döneceğim arkadaşlar. Umarım anlaşılır oluyordur. Şimdi birinci ilmeğim tığımda, ikinci ilmeğimi tek aldım. üç ve dördüncü ilmeğimi birlikte alıyorum. Sonra ipimi doluyorum ve sıradaki iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tığıma ipimi doladım. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte ördüm. Tığıma ipimi doladım. Tekrar. Pardon. Eğer bu sırayı e, karıştırmazsanız hiçbir şekilde ilmek arttırma ya da eksiltme olmuyor. Bazen örerken ilmeklerinizi sayın arkadaşlar. Karıştırabilirsiniz. İlmeklerde artma eksilme olabilir. Sondaki iki ilmeğimi tek tek aldım. Bir sırada iki ilmek kalacak. Sonda tek tek almak için bir sırada üç ilmek kalacak. Her iki ilmeği almadan önce de tığınıza bir kez ip dolayacaksınız. Evet hanımlar, burun kısmına bu şekilde burun kısmını tamamlamak için tekrar geri gelelim. Evet hanımlar, ben otuz sıra tunus işi işkembe modelimi otuz sıraya tamamladım, geldim. Şimdi on yedi ilmeğimizi düz bir şekilde örelim. dört, beş, ilmeklerimizi tek tek alacağız. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Geride kalan yedi tane ilmeğimizin beş tanesini yeşille öreceğiz. beş tane yeşil ilmeğimizi çıkartalım. iki taneyi bırakıyoruz. iki ilmek bıraktık. beş yeşil ilmeğimizi yeşille toplayıp geriye kalan siyahlarımızı da toplayarak burun kısmımızın ilk sırasını tamamlamış olacağız. Tekrar aynı şekilde düz ilmeklerimizi tek tek alıyoruz. Bu sefer on beş tane ilmeğimizi örelim. iki ilmek, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi ilmeklerimizi yeşil ördük. Geriye dönelim. Her sırada iki tane bırakıp geriye döneceğiz. Tekrar bu sefer on üç tane siyah ilmek çıkarıyoruz siyah ipimizle. Şimdi yeşil aldık. Yeşille tekrar beş ilmek çıkartacağız. Kalan iki ilmeğimizi bırakıp dönüyoruz. Bu şekilde sekiz ilmek kalana kadar örmeye devam edelim ve gelelim. Evet hanımlar, ilk dilimimizi bu şekilde bütün ilmeklerimizi tek tek toplayarak yirmi dört ilmeğimizi tamamlayıp ilk dilimimizi tamamlamış olacağız.
İkinci dilimimizi de tekrar yine aynı şekilde örüp üçüncü dilimimizi örmeye başlayacağız. Tekrar yukarıya kadar on yedi tane ilmeğimizi siyah ipimizle çıkartıyoruz. Tekrar on yedi ilmeğimizi ördükten sonra beş tane yeşil örüyoruz ve geriye dönüyoruz. Baştaki iki ilmeğimizi bırakıyoruz. Tekrar bu sefer on beş tane ilmeğimizi siyahla örüyoruz. on beş ilmeğimizi siyahla örüp beş ilmeğimizi yeşille öreceğiz. Bu şekilde yine sekiz ilmek kalana kadar örüp ilmeklerimizi toplayıp tekrar buluşalım arkadaşlar. Evet hanımlar, ben ikinci dilimimi de yaptım. Üçüncü dilimimize yirmi iki tane siyah örerek devam edelim. yirmi iki tane siyahımızı öreceğiz. Tekrar ikişer ikişer İlmeklerimizi azaltarak burun kısmının üçüncü dilimini de oluşturacağız. yirmi dört, yirmi üç ve yirmi dördüncü ilmeğimi bırakıyorum ve geriye dönüyorum. Bu modelde burun kısmını karşılıklı değil de art arda yapıyoruz. üç parçasını. üç parçasını da aşağıdan yukarıya öreceğiz. Bu şekilde tekrar bu sefer yirmi ilmek çıkaracağım. Yeşili almıyoruz. Ama arkadan da yürütmeye yeşili devam edelim. Çünkü tekrar kullanacağız. Şimdi yirmi ilmeğimi siyah ipimle aldım. Ana rengimle dönüyorum. Bu dilimimizi de sekiz ilmek kalana kadar bitirip bütün ilmeklerimizi yirmi dörde tamamlayıp tekrar dönelim arkadaşlar. Evet hanımlar, üçüncü dilimimi de sadece siyahla ördüm ve geldim. Şimdi yukarıdan aşağıya değil de aşağıdan yukarıya ilk önce sekiz ilmek örelim ve geri dönelim. altı, yedi ve sekiz. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi on ilmek yapıp geri döneceğiz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yukarıdan aşağıya ikişer ikişer azaltıyorduk. Şimdi bu sefer ilmeklerimizi ikişer ikişer yukarıya toplayarak çoğaltacağız. Bu sefer on iki ilmek topladım ve geriye dönüyorum. Bu sıramızı da ikişer ikişer yirmi dört ilmek olana kadar toplayıp tekrar geriye dönelim arkadaşlar. Evet hanımlar, ben bir, iki, üç ve dördüncü ilmeğimi de tamamladım. Geldim. Şimdi üç tane siyahımızla ilmeğimizi çıkartıyoruz. beş tane yeşille örüp sekiz ilmek oluşturmuş olacağız. dört, beş ve geri dönüyoruz.
Burada da yine dördüncü dilimde yaptığımız gibi aşağıdan yukarıya ilmeklerimizi arttıracağız. Bu sefer beş tane siyah, beş tane yeşil ilmek çıkartıyorum ve geriye topluyorum ilmeklerimi. Şimdi yedi tane siyah öreceğim. yedi tane siyah ördüm. Tekrar beş tane yeşil örüp geri döneceğim. beşinci ve altıncı dilimimizi de bu şekilde sekiz ilmekle başlayıp arttırarak yirmi dört ilmeğe tamamlayıp bitirelim ve geriye dönelim arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine beş tane yeşille örüp geri döneceğim. Bu beşinci dilimimiz. Aynı bu şekilde altıncı dilimimizi de yapacağız. Ve tekrar buluşalım. Hanımlar, beşinci dilimimizin yirmi iki ilmeğini bu şekilde tamamladıktan sonra yirmi dört ilmeği tamamlamak için sadece tek renk siyahla öreceğiz. Bunu da söyleyeyim. Yanlışlık olmasın. beşinci dilimimizin yirmi iki ilmeğine kadar yeşili kullanıyoruz. yirmi dört ilmeği tamamlayacağımız sırada bütün ilmeklerimizi siyahla topluyoruz. Bu şekilde altıncı dilimimizi de yapalım ve gelelim. Evet hanımlar, altıncı dilimimi de tamamladım, geldim. Şimdi tekrar işkembe modelini göstereyim. İki tane ilmeğimizi birlikte alıyoruz. İpimizi doluyoruz. Tekrar iki ilmeğimizi alıyoruz. İpimizi doluyoruz. Tekrar iki ilmeğimizi alıyoruz. İpimizi doluyoruz. Tekrar sıradaki ilmeğimizi alıyoruz.
Tekrar ipimizi, ilmeğimizi doluyoruz. Bu şekilde örüyoruz. Önden ilmeğimizi doluyoruz. Bu şekilde ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Sonda üç ilmeğimiz kaldı. Tekrar ipimizi doladık. üç ilmeğimizi tek tek ördük. Bütün ilmeklerimizi geriye doğru toplayalım. Bir sırada sonda üç ilmek kalacak. Bir sırada sonda iki ilmek kalacak. Bu şekilde sıramızı karıştırmazsak sayılarımızda eksilme artırma olmaz. İkinci ilmeğimi tek alıyorum. üç ve dördüncü ilmeğimi birlikte alıyorum. Bir tane ipimi doluyorum tığıma. beş ve altıncı ilmeğimi birlikte alıyorum. Ve bütün ilmeklerimi ikişer ikişer toplayarak bu şekilde ipimizi tığımıza doluyoruz. Sıradaki iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Bu sırada da sonda iki ilmeğimiz kalacak. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi toplayalım. Geriye dönelim. Ben diğer tarafı da otuz ilmeği tamamlayıp tabanımı öreceğim. Taban videosu isterseniz izlemek kanalımda var. Çiçek yapımını bir dahaki videomda çekeceğim arkadaşlar. Şimdiden hepinize kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Modelimiz bu şekilde. Ben taban videosunu kanalıma yüklediğim için bunun videosunu çekmeyeceğim. Kanalımda var. Çiçeğimizi yapmak için diğer videomda görüşelim hanımlar. Kolay gelsin.